Günaydın, good morning. Sen daha uyuyor musun? Kalk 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 kalk. Uykucu. Bugün haftanın son günü. Otur kahveni iç, televizyonuna bak. Sonra hazırlan ve git işine. Cuma günleri ne kadar enerjik oluyoruz. Kıpır kıpır. Şimdi ben kalktım sabah 6'da. Normalde 7.30'da gidiyoruz biz. 7.30'da çıkıyorum yola. Ama erken kalkıyorum. Çünkü anca kendime geliyorum. Kahvemi yapıyorum, içiyorum. Sonra televizyonumu açıyorum. <laughs> Sonra telefonumla oynuyorum. Yani keyifçi biri olduğum için ancak hazırlanıyorum ki bugün de havanın nasıl olacağını karar veremediğim için yaklaşık bir 10-15 dakika ne giysem diye düşündüm. En son bu tişörtümü giymeye karar verdim. Umurumda değil. <laughs> Hava umurumda değilsin. Bugün cuma bu arada. Cumanız mübarek olsun. <laughs> Başlayalım bakalım. Yani çok hafif bir makyaj yapacağım çünkü yüzümün ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Ağır bir makyaja. Bir de gün içinde çok çalışırken ağır geliyor ya bana. Ben sevmiyorum. Hafif bir bronzer uygulayacağım. Biraz gözlerime. O kadar. Bitti. Öyle. Normalde ben taşınmayı düşünüyorum. Ama istediğim gibi bir ev bulamadığım için şimdilik oturduğum evi dizayn etmeye karar verdim ki bulana kadar. Muhtemelen yaz sonunu bulur benim bulmam. Çünkü birkaç planım da var. Cuma olduğu için bayağı kalabalık olabileceğimizi düşünüyorum. Ama ve lakin ben seviyorum kalabalığı. Bir de çok seviyorum ya. Hastalar böyle geliyor. Ben onlara ilaç veriyorum. Eve gidiyorlar, iyileşiyorlar. Ay çok güzel bir şey bence. Çok hoşlar. Aklım almıyor inan benim. Sen ne söylersen ben hep tamam. Yarın tatil birçoğunuza. <laughs> Bana değil ama size tatil. En azından. Rimelim nerede? Güzelliği çok tatlı. Bugün hiçbir şey için canınızı sıkmayın, olur mu? Çünkü hayata bir kere geliyoruz. Yani yarınımız yok ve dünümüz de yok. Arkanıza bakıp ağlayıp durmayın. Çünkü arkanıza, yani bu dünya arkasına bakıp ağlayanları sevmez. O yüzden önünüze bakın. Ne olacaksa olsun. Yani kim ne derse desin, sadece kendinize odaklanın. Öteki türlü olmaz. Çünkü bu hayat böyle. <laughs> İşi olana kolay gelsin. Yani işi olmayana da oh ne güzel. Keyif yapın bol bol. Benim yerime de yapın. <laughs>